Emeklilere yönelik bayram ikramiyeleri her yıl heyecanla beklenen bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yılın bayram ikramiyeleri ile ilgili çeşitli bilgiler kulislerde dolaşmakta. Gelen bilgilere göre, her sene Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde ödenen bayram ikramiyeleri, bu sefer özellikle yüksek bir miktarla gündeme gelmiş durumda. Sızan bilgilere göre, her bayram öncesinde üç bin Türk Lirası olarak verilen bayram ikramiyesi bu yıl beş bin T L'ye yükselecek şekilde düşünülmekte. Geçtiğimiz yıl, emekli bayram ikramiyelerine herhangi bir zam yapılmamış ve bu durum emekliler arasında büyük bir hayal kırıklığına neden olmuştu. Ancak, bu yılın farklı bir tablo sunması bekleniyor. Hükümet, emeklilerin memnuniyetini artırmak ve beklentilerini karşılamak amacıyla bayram ikramiyelerini artırma kararı almış gibi görünüyor. Bu adımın, emeklilere moral ve destek sağlamayı hedeflediği belirtiliyor. Ancak, bu bilgiler henüz resmi olarak doğrulanmış değil. Bayram ikramiyeleriyle ilgili kesin açıklamaların gelmesi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilerleyen günlerde kurmaylarıyla bir araya gelmesi bekleniyor. Resmi açıklamalar yapılmadan kesin bir sonuca varmak mümkün değil. Bu noktada emekliler için bayramların daha özel ve coşkulu geçmesi umut edilmektedir. Geçtiğimiz yılın bayram ikramiyelerine zam yapılmamıştı. Bu nedenle emekliler bu yıl için büyük bir umutla bekliyorlar. Eğer bahsedilen miktarlarda bir artış gerçekleşirse, emekliler için bayramlar daha anlamlı ve mutlu bir hale gelebilir. Ancak bu konuda net bir bilgiye ulaşabilmek için resmi açıklamaların yapılmasını beklemekte fayda var. İlerleyen günlerde emekliler için yapılacak olan bayram ikramiyeleriyle ilgili resmi kararlar ve açıklamaların gelmesini bekliyoruz. Önceki yıl, emekli bayram ikramiyeleri konusunda hayal kırıklığı yaşanmıştı. Bu durum emekliler arasında hükümete yönelik memnuniyetsizliklere neden olmuştu. Ancak iki bin yirmi dört yılında hükümet, emeklilerin taleplerini karşılamak ve emeklilik dönemini daha olumlu hale getirmek amacıyla bayram ikramiyelerine zam yapma planları yapıyor. Her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde ödenen emekli bayram ikramiyeleri, emeklilere ek bir gelir kaynağı sağlayarak bayramları daha coşkulu bir hale getirir. iki bin yirmi üç yılında her bayramda üç bin Türk Lirası olarak ödenen bayram ikramiyelerinin bu yıl artırılması bekleniyor. iki bin yirmi dört yılında yapılan emekli maaşlarına zam, en düşük emekli maaşını on bin Türk Lirasına çıkardı. Bu, emekliler için önemli bir gelişme olmuş olsa da, emekliler hala bayram ikramiyelerinin ne kadar olacağını merak ediyorlar. Bayram ikramiyelerine olası bir zam, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltebilir ve bayramlarını daha mutlu bir şekilde kutlamalarına katkı sağlayabilir. Son bilgilere göre, iki bin yirmi dört yılında bayram ikramiyelerine yapılacak zam henüz netleşmemiş olsa da, hükümetin emeklilere daha yüksek bayram ikramiyeleri verme niyetinde olduğu biliniyor.
Gelen son haberlere göre, iktidar partisi bayram ikramiyesini beş bin Türk lirasına çıkarabileceği konuşuluyor, bu da emekliler arasında büyük bir memnuniyet yaratabilir. Özellikle iki bin on sekiz yılından itibaren bayram ikramiyesi miktarındaki artışlar, enflasyonun göz önüne alınmaması nedeniyle mevcut tutarın düşük kalmasına yol açmıştı. Ancak bu yıl, özellikle E Y T'li emeklilerin de dahil olduğu yaklaşık on altı milyon vatandaşın bayram ikramiyesinden yararlanması bekleniyor. Bayram ikramiyesinin artırılması, emekliler arasında uzun zamandır beklenen ve umutla karşılanan bir gelişme olarak görülüyor. iki bin sekiz yılında başlayan bayram ikramiyesi uygulaması, başlangıçta bin Türk Lirası olarak ödenmeye başlandı ve zamanla artırıldı. Her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ödenen ikramiye miktarı, iki bin yirmi bir yılında bin yüz T L'ye çıkarıldı. Ancak iki bin yirmi dört yılında emekli bayram ikramiyesinin ne kadar olacağı henüz net değilken, bu konu son günlerin en çok merak edilen konularından biri haline geldi. Bayram ikramiyesi, S G K'dan aylık alan Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığı emeklileri, şehit yakınları, gaziler, vazife ve harp malüllüğü aylığı alan er ve erbaşlar, geçici köy korucuları, şeref aylığı sahipleri, şampiyon sporcular, Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazileri. Terörden zarar görmesi nedeniyle aylık bağlanan siviller ile bunlardan hayatını kaybedenlerin hak sahiplerine ödenmektedir. TÜİK'in enflasyon rakamları göz önüne alındığında, iktidarın bayram ikramiyesini beş bin Türk lirasına çıkarabileceği konuşuluyor. Son beş yılda hiçbir zam yapılmayan bayram ikramiyesi, emekli vatandaşlar arasında sıkça tartışılan bir konu olmuştu. Ancak bu olası artış, emeklilerin beklentilerini karşılamak ve bayramlarını daha coşkulu hale getirmek adına umut verici bir adım olabilir. Son verilere göre, iki bin on sekiz yılında verilen bin T L'lik bayram ikramiyesinin enflasyon farkları göz önüne alındığında bugün yaklaşık olarak üç bin yedi yüz T L'ye denk geldiği belirtiliyor. Bu durum, İYİ Parti'nin T B M M'ye sunduğu bir teklife ilham kaynağı oldu. Teklif, her bir bayram için emeklilere üç bin beş yüz Türk Lirası ödenmesini öngörüyordu. Bu da yıl sonunda toplam ödeme tutarının yedi bin T L'ye yükseltilmesi anlamına geliyordu. Her bir teklifin reddedilmesine rağmen, emekliler lehine yapılan önceki teklifler gibi, bu öneri de Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildi. Hükümetin, iki bin yirmi üç yılında eleştirilen bin Türk Lirası artış oranını yeni yılda büyük bir zam ile telafi etmeyi planladığı iddia ediliyor. A K P'ye yakın kaynaklara göre, hükümet, TÜİK tarafından açıklanan yıllık enflasyon rakamlarının üzerinde bir zam yapma hazırlığında. Yeni yılda emekli ikramiyelerini beş bin Türk Lirası seviyesine çekme niyetinde olduğu konuşuluyor. Bu gelişme, emekliler arasında olumlu bir tepki yaratmış gibi görünüyor. Son haberlere göre, emeklilere her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ödenen üç bin T L'lik bayram ikramiyesine zam yapılacak. Bu ikramiyeye son beş yılda sadece bin Türk Lirası zam yapılmıştı. Ancak şimdi çok daha büyük bir zam geliyor. Muhalefetin önerdiği bayram ikramiyesi zam, dreitausendfünfhundert T L olabileceği konuşuluyor. Emekliler, iki bin on sekiz yılında almaya başladıkları bin T L'lik ikramiyeye senelerdir herhangi bir zam almadılar.
Geçen yıl yapılan bin T L'lik zam da emeklileri tatmin etmemişti. İYİ Parti, iki bin on sekizdeki bin T L'nin enflasyon farkları göz önüne alındığında bugün yaklaşık olarak üç bin yedi yüz T L'ye denk geldiğini belirterek meclise emeklilere üç bin beş yüz Türk Lirası ödenmesini önerdi. Ancak bu öneri AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildi. Hükümet, geçen yılki bin T L'lik artışı yeni yılda büyük bir zam ile telafi etmeyi hedefliyor. TÜİK tarafından açıklanan yıllık enflasyon rakamlarının üzerinde bir zam yapılması beklenirken, yeni yılda emekli ikramiyelerinin beş bin Türk Lirası seviyesine çekilmesi planlanıyor. Böylece emeklilere yılda toplam yedi bin Türk Lirası bayram ikramiyesi ödenmiş olacak. Emekliler, bu zam haberini büyük bir merakla bekliyor. Emekli bayram ikramiyeleri, her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde emeklilere özel olarak verilen maaş türüdür. Bu özel ikramiyeler, emeklilerin ek gelir elde etmelerine katkıda bulunur ve bayramlarını daha coşkulu bir şekilde kutlamalarını sağlar. Her bayramda iki bin yirmi üç yılında üç bin Türk Lirası olarak ödenen bayram ikramiyelerinin bu yıl artırılması bekleniyor. iki bin yirmi dört yılında emekli maaşlarına yapılan zam, en düşük emekli maaşını on bin Türk Lirasına çıkardı. Bu, emekliler için önemli bir adım olmuştur. Ancak emekliler hala bayram ikramiyelerinin ne kadar olacağını merak ediyorlar. Bayram ikramiyelerine yapılacak olası bir zam, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltebilir ve bayramlarını daha mutlu bir şekilde kutlamalarına destek olabilir. iki bin yirmi dört yılında bayram ikramiyelerine yapılacak olan zammın henüz net olarak belirlenmemiş olmasına rağmen, hükümetin emeklilere daha yüksek bayram ikramiyeleri verme niyetinde olduğu bilinmektedir. Emekliler, bu konudaki gelişmeleri dikkatle takip etmekte ve bayram ikramiyelerinin artırılmasını beklemektedirler. Emeklilere yönelik bayram ikramiyeleri her yıl heyecanla beklenen bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yılın bayram ikramiyeleri ile ilgili çeşitli bilgiler kulislerde dolaşmakta. Gelen bilgilere göre, her sene Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde ödenen bayram ikramiyeleri bu sefer özellikle yüksek bir miktarla gündeme gelmiş durumda. Sızan bilgilere göre, her bayram öncesinde üç bin Türk Lirası olarak verilen bayram ikramiyesi bu yıl beş bin T L'ye yükselecek şekilde düşünülmekte. Geçtiğimiz yıl, emekli bayram ikramiyelerine herhangi bir zam yapılmamış ve bu durum emekliler arasında büyük bir hayal kırıklığına neden olmuştu. Ancak, bu yılın farklı bir tablo sunması bekleniyor. Hükümet, emeklilerin memnuniyetini artırmak ve beklentilerini karşılamak amacıyla bayram ikramiyelerini artırma kararı almış gibi görünüyor.